Defteri açtım ve ilk sayfasına o an aklıma gelen ilk şeyi yazdım. Bir Big Mac istiyorum. Yazar yazmaz tam önümde bir Big Mac belirdi. Tanrım olamaz diye çığlık attım. Big Mac'i görünce hem sevindim hem de üzüldüm. Sevindim çünkü defter gerçekten de sihirliydi. Üzüldüm çünkü defterimin bir sayfasını sıradan bir hamburger için harcamıştım. Bu defterden bir an evvel anneme bahsetmeliydim fakat o hafta sonu erkek arkadaşı Vedat'la rafting yapmaya gitmişti. Bir an aklımdan babamı aramak geçti ama vazgeçtim. Annemle babam boşanalı 2 yıl oldu. Babam beni sadece 2 kez doğum günlerinde aradı. O benim için bir hayal kırıklığıydı ve sihirli defter gibi harika bir şey onunla paylaşmaya niyetim yoktu. Bir yandan yeni bir dilek düşünüyordum. Geriye 40 sayfa yani 40 dilek hakkım kaldığına göre her dileğimi özenle seçmeliydim. Aklıma harika bir şey geldi. Bu kesinlikle çok iyi bir dilek diye bağırdım ve defterin ikinci sayfasına sesim Dua Lipa kadar iyi olsun diye yazdım. O an boğazımda bir şeyler olduğunu hissettim. Sanırım ses tellerim değişmişti. Ardından bir şarkı mırıldanmaya başladım. Sesim mükemmeldi ve tam da istediğim gibi Dua Lipa'ya benziyordu. O an anladım ki bu defter sayesinde gerçekten de mükemmel bir hayatım olacaktı. Anneme, biraz erken dönemez misin? Sana söylemem gereken önemli bir şey var diye mesaj attım. Annem, tatlım pazar akşamından önce gelemem, istersen mesaj olarak yaz cevabını verdi. Anlaşılan onu beklemem gerekecekti. Bu kadar önemli bir şeyi yüz yüze söylemek istiyordum. Annem pazar akşamı eve erkek arkadaşıyla geldi. Normalde o bizimle yaşamıyor. Annemin eşyalarını taşımak için yardıma gelmiş. Anneme onunla özel konuşmak istediğimi söyleyip odama çağırdım ve yaşadığım olayı tüm detaylarıyla anlattım. En sonunda da defteri gösterdim. Tahmin ettiğim gibi bana inanmadı. Bu hayatımda duyduğum en absürt şey diyerek gülmeye başladı. O halde ikna olman için küçük bir gösteri yapacağım, bu defterin sihirli olduğunu göreceksin diye sırıttım. Annem kesin öyledir diye dalga geçince sinir oldum ve yine aklıma gelen ilk şeyi yazdım. Elmaslarla kaplı bir iPhone 14 istiyorum. Bu cümleyi yazar yazmaz önümde bir iPhone belirdi. Işıl ışıl parlıyordu. Annem önce korkuyla çığlık attı. Sonra telefonu alıp bir süre inceledi ve "Emel, bu defter gerçekten de sihirli" diye mırıldandı. Annemle bir süre ne tür dilekler dileyebileceğimi konuştuk. Sonra o erkek arkadaşının yanına döndü. Yatağıma uzandım. Yine dileklerimi düşünürken uyumuşum. Sabah gözümü açtığımda odamın parayla dolu olduğunu gördüm. Şaşkınlıkla yataktan fırlayıp bu da neyin nesi diye bağırdım. O an başucumda olması gereken sihirli defterin yerinde olmadığını gördüm. Hıçkırarak ağlamaya başladım. Annem kapıda belirdi. Ağlama sesimi duymuş olmalıydı. Etraftaki paraları görünce o da şaşırdı. Emel tatlım neler oluyor diye sordu. Bilmiyorum anne, sihirli defter de yok, onu sen mi aldın dedim.
Hayır canım, ben neden alayım dedikten sonra durdu. Vedat? Vedat gece burada kaldı ama sabah uyandığımda yoktu. Yoksa... Şaşkınlıkla anne ona sihirli defterden mi bahsettin diye sordum. Annem çok üzülmüştü. Emel, biz evlilik planları yapıyoruz. Eşim olacak birinden böyle bir şey saklayamazdım cevabını verdi. Annem etraftaki paralara bakarak peki bu paraların anlamı ne diye sordu. Anne burada milyonlarca dolar var. Vedat bence deftere dilek olarak para yazmış. Ancak anlaşılan dileği bir başkası yazsa bile defter bana ait olduğu için dilek benim olduğum yerde gerçekleşiyor dedim. Annem bu çok mantıklı deyip hemen Vedat'ı aradı ama telefona cevap vermedi. Bunun üzerine odadaki paraların fotoğrafını çekip ona gönderdi ve dilediğim paralar burada, defterin sahibi Emel olduğu için gerçekleşen her dilek onun olmak zorunda. Sihirli defter senin hiçbir işine yaramaz. Onu lütfen geri getir.